Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi BİM marketlere geldim. Hemen ürünleri inceleyelim. İlk olarak şöyle bir bayan pijama takımı gelmiş. Kumaşını şuradan denememiz için bir aralık bırakmışlar. Oradan bakalım. Şöyle güzel pamuklu bir kumaşı var. Tek beden diyorum pardon. Tek model gelmiş pembeli bu şekilde. %96 pamuk, %4 elastan. Fiyatı 54,90. Yonklu babet çoraplar, bunlar 8,95. Şöyle ikili set halinde satılıyor. 0,6, 6, 12 ve 12, 18 aylardı sanırım. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatı da 4,95. Yine ikili şekilde çok güzeller. Aylar yine aynı şekilde 0,6, 6, 12. Bir de bunlar var. Şöyle bunlar daha uzun. 6,95 bunların da fiyatı. Nasıl çoraplar 6,95. Şöyle bakın. Elif'in düşleri, Rafadan Tayfa. Birkaç farklı modeli de var. Şöyle. Dantelli kız çocuk çoraplar 5,95. Bunlar da yine ikili şekilde satılıyor. Daha büyük yaşlar var. 8, 9, 6, 7, 3, 4 gibi. Şöyle ikili. Külotlu çoraplar 6,95. İki farklı var. O yüzden karışık göstereceğim. Şöyle bakın, bordolu, grili, beyazlı. Bir de daha böyle ince gibi olanlar var. Şimdi çoraplar 7,95. Yine ikili şekilde satılıyor. Hemen yanında 3,50'ye şöyle diz altı çoraplar var. Çantalı çoraplar 14,90. Şöyle göstereyim çocuklar için. Şöyle kızlar için var. Erkekler için. Cetvelli. Bunlar da 7,95. Şöyle bakın. Yine çocuklar için üçlü. Pamuklu külotlu çoraplar 8,95. Şöyle 2,95'e uzun çoraplardan var. 12,90'a iç çamaşır şöyle çoraplı bir set var. Şöyle bir iki modeli daha var. Onlara da bakalım. Dinozorlu. Bir de böyle var. Boxer'lar gelmiş. Bunların da fiyatlarına bakalım. 7,95. Şöyle takımlarda 24,90. Bu sporcu büstiyer 24,90. Bir de şöyle bir takım var. Bu da 24,90. Videom bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki aktüel ürünleri videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.